Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 26 Nisan BİM fırsat ürünlerinde bu hafta videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Tam yağlı taze kaşar peyniri Torku 600 gram 145 lira. Kırklareli inek peyniri yemeli 500 gram 99 lira. Ezine peyniri yelken 350 gram 79 lira 50 kuruş. Labne Torku 400 gram 54 lira 50 kuruş. Tava peyniri Peysan 700 gram 79 lira 50 kuruş. Süzme peynir Performans 500 gram 49 lira 50 kuruş. Probiyotik süzme peynir Dost 500 gram 49 lira 50 kuruş. Yarım yağlı toz peynir Gündoğdu 1500 gram 239 lira. Muzlu süt Torku altılı 45 lira. Çilekli süt Torku altılı 45 lira. %3 yağlı sade süt Pınar altılı 57 lira 50 kuruş. %3 yağlı süt Tarku 1 litre 29 lira 50 kuruş. 0,5 yağlı süt Sek 1 litre 19 lira 50 kuruş. Bademli içecek Milki 1 litre 45 lira. Elma ve üzüm sirkesi Torku 500 milim 23 lira. Domates salçası İpekköy 900 gram 50 lira. Kısır ve kuskus salatası Tat 200 gram 18 lira. Helva kakaolu Torku 200 gram 27 lira. Pireo yoğurt probiyotik yoğurt mayası 29 lira 50 kuruş. Çıtır pane ve mangal harcı Knorr 16 lira. Reçel çilek ve vişne Gülsan 21 lira. Üzüm pekmezi Gülsan 400 gram 29 lira 50 kuruş. Yulaf ezmesi ince öğütülmüş eti Lifalif 45 lira. Tam tahıllı bar kakao ve kırmızı meyveli Korni 24 lira 50 kuruş. Nohut cipsi çeşitleri Nohutos 21 lira 50 kuruş. Manda ve keçi tereyağı Kuşadası 200 gram 72 lira 50 kuruş. Taze peynir çeşitleri Peysan 200 gram 24 lira 50 kuruş. Çıtır pane ve mangal harcı Knorr 16 lira. Patates cipsi tuz ve sirke aromalı Patito 18 lira 50 kuruş. Tam yağlı toz peyniri Aknaz 1000 gram 199 lira. Tam yağlı beyaz peynir Aknaz 1 kilogram 135 lira. Eritme peynir Binvezir 250 gram 59 lira. Yarım yağlı yoğurt Dost 2500 gram 67 lira 50 kuruş. Margarin kase teremyağı gurme kaymaklı 53 lira 75 kuruş. Labne kerem 300 gram 42 lira 50 kuruş.
%3.1 yağlı süt Dost 200 milim 6 lira 75 kuruş. Kakaolu mısır ve buğday gevreği 94 lira. Kakaolu tahıl gevreği Nesquik 1 kilogram 99 lira. Mısır konservesi Süper Fresh üçlü 47 lira 50 kuruş. Yumuşak şeker sakız Bebeto 28 lira 50 kuruş. Ekmek sandviç ekmecik 7'li 28 lira 75 kuruş. Erişte tereyağı ve yumurtalı ekmecik marka 19 lira 50 kuruş. Jalapeno acı biber turşusu 330 gram 13 lira 50 kuruş. Antep fıstıklı sütlü çikolata Ülker 34 lira 50 kuruş. Mantı fırınlanmış ekmecik marka 19 lira 50 kuruş. Bulaşık makinesi tableti 50'li Bint Activit 94 lira 50 kuruş. Şampuan ışıldayan saçlar Kapitol 700 milim 69 lira. Lavabo ve fayans temizleyici Mr. B 24 lira 50 kuruş. Katı sabun doğal ışıl marka dörtlü 46 lira 50 kuruş. Oda spreyi yedek Room Star 46 lira 50 kuruş. Saç kremi Kapitol 700 milim 54 lira 75 kuruş. Bulaşık süngeri oluklu beşli 15 lira. Atlet Kaşkörse kadın Comfort Family 55 lira 50 kuruş. Meyve aromalı sakız Big Bubble 5 lira 25 kuruş. Marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.